Selamlar, sevgiler. Bu videoda sizlere Singer Tradition ev tipi dikiş makinemde nasıl iplik değiştirdiğimi anlatmak istiyorum. Aslında ev tipi dikiş makinelerinde mantık hep aynı. Bir alt iplik, bir üst iplik var. Alt ipliği sardığınız makara şuradaki kasnağın içine gelecek ve bu ip kumaşınızın altında kalan dikiş kısmını oluşturuyor olacak. Bir de üst ip var. Üst ipi de doğrudan masuranızdan şu şekilde alabilirsiniz veya şuradan makaraya sararak kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ev tipi dikiş makinelerinde iplik takma olayı genelde aynıdır ama eğer spesifik olarak kendi makinenize ait olan iplik takma şeklini öğrenmek istiyorsanız Singer'in sayfasından kendi makinenizin modeline uygun olan kullanıcı kılavuzunu bularak oradan da detaylı bir şekilde ipliğinizi nasıl takmanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Burada ayrıca dikiş türleri ve makine parçalarının detayları da mevcut. Benim elimde şu şekilde makaralar vardı annemden kalan ama makineme uymadı. Sanırım sanayi tipi dikiş makinesine ait. O nedenle ben şöyle makaralar aldım. Bunlar Singer'in plastik ev tipi dikiş makinesine uygun olan makaraları. Üzerinde küçük bir delik var. Bu delikten ipinizi içeriden yukarıya doğru geçiriyorsunuz. Daha sonra sararken başta bu ipten tutuyor olacaksınız kaçmaması için. Makarayı iplik sarma yerine yerleştiriyorum ve sağa doğru ittiriyorum. Artık makaram dikiş değil sarma moduna geçmiş oldu. Bunlar masura tutucular. Hangisi uygunsa onu takarak masuranızın çıkmasına engel olabilirsiniz. İpi başta sararken tutuyorum, sonra kesiyorum. Ve pedala basarak devam ediyorum sarmaya. İpim sarma aşamasında şu şekilde görünüyor olacak. Üst iplik kılavuzundan ve ön tansiyon yayından şu şekilde geçiyor olacak. Ben burada tansiyon yayına çift tur atacak şekilde sarıyorum ipi. Daha düzgün sarılmasını sağladığını düşünüyorum. Artık alt ipim hazır. Makaramı alıp ne yöne doğru açıldığına bakıyorum. Bu durumda sağdan sola doğru.
Kasnağımı da uygun şekilde elimde tutuyorum. Makarayı kasnağıma oturttuktan sonra şu şekilde buradaki yoldan geçiriyorum. Zaten çıt diye ses geliyor. Yerine oturtmak için de mandalı kaldırıyorum. Bu da ters bir virgül işaretine benzeyen bir yuva var burada. Zaten ne şekilde takılacağını hissedeceksiniz. Şuradaki üst iplik kılavuzundan ve ön tansiyon yayından bir tur geçirdikten sonra ipimi tansiyon modülünden geçiriyorum. Bu sayede makaramın dikiş sırasında açılmasını engelleyeceğim. Daha düzgün bir dikiş dikmemi sağlıyor olacak. Horozu hareket ettirmek için volanı ileri geri döndürüyorum. Horozum aşağı yukarı hareket ediyor. Bu iğnenizi aşağı yukarıya hareket ettiren parça aslında. Horoz deliğine arkasından sağdan sola doğru geçiriyorum. Aşağıya doğru uzatıyorum ipimi. İnce iğne kelepçe kılavuzunun arkasından ipimi iğneme doğru uzatıyorum şu şekilde. Ben her zaman ipimin ucunu kesiyorum. Böylece iğnemin deliğinden daha rahat geçiyor. Bunun için ayrıca ucu telli bazı gereçler var. Onları da kullanabilirsiniz. Ben elle geçirebiliyorum. Baskı ayağımı aşağıya indirdim. İğnemin deliğinden ipliğimi geçiriyorum. Düğüm gibi olmamasına dikkat edin. Şu şekilde görünüyor olacak. Üst ipim de artık hazır. Bu arada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. İplikler evcil hayvanlarınız için çok tehlikeli olabilir. Onlar da o iplikleri yemeyi çok seviyorlar gerçekten. Benimki sanırım dişleri kaşındığı için bunu yapıyor. Yutmuyor ama yine de çok tehlikeli. O yüzden ipliklerinizi saklamayı, sakınmayı ihmal etmeyin. Şu şekilde kasnağımı nasıl yuvasına oturttuğunu da göstermek istedim. Volanı döndürerek, iğneyi aşağı yukarıya hareket ettirerek alt ipi tutmasını sağlayacaksınız. Aslında çalışma prensibi şu şekilde.
Şöyle volanı döndürüyorum ve üst ipliğim alt ipini tutup çekiyor. Şimdi artık makineniz dikişe hazır hale geldi. Ben her seferinde önce boş bir kumaşım, yani işe yaramayan bir kumaşım üzerinde dikişimi kontrol ediyorum. Düzgün dikiyor mu diye. Şu şekilde düzgün olduğunu gördükten sonra arkasını da yine kontrol etmelisiniz. Çünkü bazen bir aksaklık oluyor. Düzgün olmayabiliyor. Kumaşımı ziyan etmek istemiyorum. O yüzden her seferinde bu şekilde bir kontrol ediyorum. Daha sonra da makinemi boşta bırakacağım zaman her zaman iğnem aşağıda olacak şekilde ve ipliklerim şu şekilde saklı olacak şekilde bırakıyorum. Dediğim gibi çikoyu korumak adına yapıyorum bunu. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.